Bir çift yeni bir eve taşınır. Bu evde çok eski bir buzdolabı vardır. Adam buzdolabını inceler. Kadın elindeki şarabı gösterir ve biraz buz ister. Adam dolabı açar ve buzluk donmuştur. Ama içeriden biraz buz alır. Birlikte şaraplarını içerken adam buzunda bir şey fark eder. Bir büyüteçle baktıklarında buzun içinde ölü bir mamut görürler. Kadın hızlıca dolabı açar ve buzları kırmaya başlar. Kadın buzları kırdıktan sonra gördüklerine inanamaz. Hemen adamı çağırır ve bakmasını söyler. Buzluğun içerisinde bir ortaçağ medeniyeti vardır. Bu medeniyet çok hızlı hareket eder ve sürekli gelişir. Çift mamutu saksıya gömer. Geri döndüklerinde medeniyet sanayi devrimine geçmiştir. Çok hızlı zaman akışları vardır. Buzluktaki insanlar çifti görür ve onların pislik olduklarını düşünür. Çift olanları izlerken medeniyet plazalar dikmeye başlar. Medeniyet günümüze ulaşmıştır. Ama aniden bir nükleer füze şehrin ortasına iner. Adam korkudan yere düşer. Bir savaş oluşmuştur ve kadın kapağı kapatır. Akşam olduğunda dolabı açarlar ve şehir filmlerdeki gelecekler gibidir. Her şey merkezdeki binaya bağlanır ve etrafa yıldızlar saçılır. Çift gülerek olanları izler ama şehir artık yoktur. Adam buzdolabının fişini çeker. Ertesi gün tekrar açtıklarında Homo sapiensler ve dinozorları görürler. Dünya yeniden doğar.